Cümleten iyi günler arkadaşlar. Bugün size kestane aşısını anlatacağım ve göstereceğim. Bir de aşı macunu ve zararlarını size anlatacağım. Gördüğünüz gibi bu bir aşı iki yıllık bir aşı ve bunu sadece bir tane aşıladım. Denemek için aşı macununun nasıl bir şey olduğunu. Bunu da sizlere şu anda göstereceğim. Bakın. Aşı macunu sürülen yerleri görüyorsunuz. Ve bunun en kötü yerlerini ben temizledim. Ağacı kurutmuş ve kanser hastalığına çevirmiş. Bu da kestiğim parçalar. Gördüğünüz gibi aşı macunu. Görüyorsunuz. Bu aşı macununu kesinlikle kullanmayın. Ağaçlara sırf zarar. Eskiden çamurla aşılarlardı. Şimdi herkes aşı macunu, aşı macunu. Kesinlikle aşı macunu kullanmayın. Şimdi size kestane aşısının aşılamasını anlatacağım. Bu aşıladığım aşının yanından süren bu anacımı, deli kestanemi tekrar aşılayacağım. Bu artık zor kurtulur gibi görünüyor. Bu tutarsa bunu buradan sonra alırım. Şimdi kestane aşıma geçelim. Bunlar da malzemelerimiz. Kalemlerim, bıçak, makas, bir tane de koli bandı. Başka bir şeye gerek yok.
Şimdi dalımızı keselim. Bu da kalemimiz. Kalemimizi keselim. Kalemimizin oyması, yontması biraz uğraştırır. Bu aşı da böyle. Kalemde öz vardır. Bu öze kadar geçinceye kadar kalemimizi yontacağız. Aşağı doğru da inceltebildiğimiz kadar incelteceğiz. Kalemimizin yontma işlemi tamam ve üç gözden kesip kalemimizi hazırlıyoruz. Çok hafif de şuraları düzeltelim. Çok düzgün olması lazım. Evet. Kalemimizin yap oyuluşu, yontuluşu bu şekilde. Belimizin de tepesini düzeltiyoruz.
Evet, tamam. Şimdi kalemimizi buraya koyup düzgün bir yerinden ölçüp kabuğumuzu fazla derine inmeden yüzünü alıyoruz. Evet, tamam. Gördüğünüz gibi bak, anacımızın sadece dış kabuğunu aldım. Görünen yeşil yerini beyaz yere kadar aldım. Kalemimizin de gördüğünüz gibi incelttim biraz. Kalemimizin de dış kabuğunu bu şekilde kemiğinden ayırıyoruz. Görüyorsunuz. Ondan sonra bu kemiği kalan kabuğumuzun içine oturtup görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi kabukla kabuk birbirini öpecek. İç kemikler de birbirini öpecek. Bu sayede kalemimiz, aşımız çift yönden kaynama yapacağı için yüzde doksan tutar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu güzelce bantlayacağız koli bandıyla. Şimdi bantlama işlemine geçiyoruz.
Elimizde yapışmayan bölgeleri iyice yapıştıralım ki hava almasın. Bir kere de kalemimizin etrafını dolaştıralım. Evet. Küçük bir parça da kalemimizin tepesi için. Burası önemli. Kalemimizin üst bölgesi hava almayacak. Evet. Görüyorsunuz. Kalemimizin dış kabuğu bu kestiğimiz dış kabukla dışa taşmaması lazım. Gördüğünüz gibi. Kestane aşımız bu şekilde. Bunun buralarına isterseniz toprak veya çim bir şeyler de koyabilirsiniz. Bu şekilde koyup bu şekilde yaparsanız kalemimiz güneşten de korunmuş olur. Güneş yakmaz. Bunu gözler patladıktan sonra alabilirsiniz. Kestane aşımız bu şekilde. Tarih yirmi Nisan iki bin yirmi. Hepinize iyi günler, kolay gelsin.